Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, deneme çözümümüze başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde bilimsel çalışmaları olumsuz yönde etkilemiştir diyor. Bakalım. Medreselerin giderlerinin vakıflar tarafından karşılanması, Avrupa'dan uzmanların getirilmesi, burslu öğrencilik sisteminin uygulanması, resim ve heykelin yasak olması, Beşik uleması sınıfının ortaya çıkmasını vermiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde bilimsel çalışmaların yürütüldüğü medreselerde eğitim sistemi bozulmaya başlıyor. Pozitif bilimler yavaş yavaş müfredattan çıkarılıyor arkadaşlar. Görevlendirmelerde liyakata bakılmıyor. Adam kayırma ne yapılıyor? Ön plana çıkmış oluyor. İlmiye sınıfında özellikle ulema dediğimiz ilmiye sınıfında arkadaşlar olan birinin çocuğu ya da akrabası direkt ulema sınıfına alınıyor. Yani Beşik ulemalığı sistemi neydi? Alimin oğlu alimdir anlayışıydı arkadaşlar. Bunun ortaya çıkması Osmanlı Devleti'nde bilimsel çalışmaları ne yapmıştır? Olumsuz yönde etkilemiştir. Cevabımız burada E seçeneği olmuş oldu. 2'ye geldik. Coğrafi keşiflerle başlayan süreçte Avrupalıların tersane ve gemicilik alanında önemli gelişmeler kat etmeleri deniz ticaretinde de Avrupalı devletlerin güçlenmesine ortam hazırlamıştır. Hangisi Osmanlı Devleti'nin bu gelişmeler karşısında ekonomik kayba uğramamak amacıyla 16. ve 17. yüzyıllarda aldığı önlemler arasında yer alır demiş. Arkadaşlar bakalım, Avrupalı devletlerle ticaret serbestliği içeren anlaşmalar yapma. Yani nedir arkadaşlar bu? Osmanlı Devleti'nde bu anlaşmayla birlikte ne oluyor? Özellikle coğrafi keşiflerle başlayan süreçte Avrupalıların gemicilik alanında ilerlemeleri ve deniz ticaretinde güçlenmelerine karşı Osmanlı Devleti ekonomik kayba uğramamak amacıyla Avrupalı devletlerle kapitülasyon arkadaşlar diyebileceğimiz ne yapıyor? Ticaret serbestliği içeren anlaşmalar yapmış oluyor. Bu anlaşmalarla birlikte ekonomik kayba uğramamak amacıyla bu gibi önlem almıştır. Osmanlı Devleti buna benzer önlemler alıyor. Burada cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Tımar topraklarının bir kısmı iltizama verilmesi, Avrupa eğitim amacıyla veraset sistemi, azınlıklardan haraç cizye, bunlarla bir ilgisi yoktur bu durumun. 3'e geldik. Malazgirt Savaşı'ndan sonra İzmir ve çevresini fethederek Türk hakimiyetine Batı Anadolu kıyılarına taşıyan ve kurduğu donanma ile Bizans tehdit eden ünlü Türk denizcisi kimdir diye soruyor arkadaşlar. İzmir ve çevresinde kim kuruluyordu? Çaka Beyliği. Arkadaşlar Çaka Beyliği'nin başında da kim var? Çaka Bey vardır. Burada cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Özellikle Çaka Bey Malazgirt Meydan Muharebesi'nin hemen sonrasında Selçukluların Anadolu coğrafyasında yayıldıkları dönemde İzmir merkezi kuruluyor. 11. yüzyıl Selçuklu komutanı ve denizcisidir kendisi. Türk tarihinin ilk donanmasını oluşturduğundan tarihteki ilk Türk denizcisi olarak kabul ediliyor Çaka Bey. Bunları unutmayalım. Türk hakimiyetini Batı Anadolu kıyılarına taşıyor. Kurduğu donanmayla Bizans'ı tehdit ediyor. Bizans'ın kışkırtmasıyla da Anadolu Selçuklu Sultanı 1. Kılıç Arslan tarafından da Çaka Bey ne olacaktır? Zehirlenecektir arkadaşlar. O şekilde vefat ediyor Çaka Bey. Dörde geldik. Mustafa Kemal Paşa, Sevr Antlaşması Osmanlı temsilcileri tarafından imzalanmadan önce Türk topraklarını parçalayacak, milli birlik ve beraberliği bozacak bir anlaşmanın Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilmeyeceğini dünya kamuoyuna duyurmuştur. Mustafa Kemal Paşa'nın bu tutumu hangisiyle bağdaştırılabilir demiş. İstanbul hükümetiyle birlikte hareket etmesiyle? Hayır. Misak-ı Milli esas almasıyla? Evet arkadaşlar. Mustafa Kemal'in buradaki amacı, tutumu nedir? Misak-ı Milli esas almaktır. Burada cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Halkın padişahın yanında yönetime katılmasını sağlamak çabası, padişahın desteğini kazanmaya çalışma, barış yanlısı bir tutum sergilemesiyle bunun bir alakası yoktur bu durumların. 5'e geldik. Birinci Dünya Savaşı aşağıdaki ülkelerin hangisinde iç karışıklıkların artmasına ve yaşanan ihtilal ile devletin savaştan çekilmesine neden olmuştur diyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Rusya'da ne çıkıyor? Bolşevik ihtilali çıkıyor. Ve yaşanan bu ihtilal sonucu Rusya'da kurulan yeni yönetim ne yapacaktır? Brest-Litovsk Antlaşması ile savaştan çekilecektir. Orta Asya Türk devletlerinde ekonomik hayat büyük ölçüde hayvancılığa dayalıdır. Hayvancılığın yanında az da olsa tarımla da uğraşan Türk devletleri İpek Yolu ticaretini elde tutmak için de uğraş vermişlerdir. İpek yolunu kontrol etmek için Türk devletleri daha çok hangisiyle mücadele etmiştir diyor arkadaşlar. Daha çok kimle? Çinlilerle arkadaşlar mücadele ediyor Orta Asya Türk devletleri. Milli mücadele döneminde aşağıdaki kongrelerden hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından sonra düzenlenmiştir? Bakın muazzam soru arkadaşlar. Bu tarz soru gelebilecek tarzı sorudur arkadaşlar. Dikkatli olmanız lazım. Atatürk'ün de katıldığı Pozantı Kongresi arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra 5 Ağustos 1920'de ne yapılmıştır? Toplanmıştır. Burada cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Birinci Balıkesir Kongresi 1919'da, Erzurum Kongresi 1919. Arkadaşlar bunların hepsi 1919 gelişmeleridir. Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de açıldı biliyorsunuz.
8'e geldik. Moğollar zamanında devlet kademelerinde görev alarak Çağatay Edebiyatı'nın ortaya çıkmasında önemli rol oynayan Türk topluluğu hangisidir demiş. Arkadaşlar Hazarlar, Kıpçaklar, Kırgızlar, Uygurlar ve Basmilleri vermiş. Arkadaşlar Moğol egemenliğine giren Kansu ve Turfan Uygurları Moğol devlet kademelerinde biliyorsunuz ki memurluk, katiplik hatta yöneticilik yapmışlardır. Moğolların Türk kültüründen etkilenmesini sağlıyor Uygurlar. Uygurlar Çağatay Türkçesi ve edebiyatının ortaya çıkmasında da önemli rol oynamıştır. Türkiye'de millet mekteplerinin açılmasına ve Millet Mektebi talimatnamesinin yayınlanmasına neden olan yenilik hangisidir? Hangisidir arkadaşlar? 1928 tarihinde kabul edilen yeni Türk harflerinin kabulü sonucunda biliyorsunuz ki millet mektepleri açılıyor. Amaç nedir? Halka okuma yazma öğretmektir. Arkadaşlar cevabımız değişik olmuş oldu. Bakın bu soru önemlidir. Bu sene nerede çıktı? EKPSS 2022'de çıktı. Yani bu tarz sorular artık arkadaşlar kolay gibi gözükse de ÖSYM soruyor bu tarz soruları. Dikkatli olmanız lazım. Türkiye Cumhuriyeti'nde çoklu hukuk sistemine hangisiyle, yeniliklerin hangisiyle son verilmiştir diyor arkadaşlar. Medreselerin kapatılması değil, hilafetin kaldırılması değil, kadınlara seçme seçim hakkının verilmesi değil, laiklik ilkesinin anayasaya girmesi değil. Neyle? Medeni kanunun kabul edilmesiyle birlikte ne olmuştur? Türkiye Cumhuriyeti'nde çoklu hukuk sistemine son verilmiş oluyor. Arkadaşlar burada cevabımız nedir? E seçeneği olmuş oldu. 11'e geldik. Hangisi 1. Dünya Savaşı sonrasında toplanan Londra Konferansı'nın kazanımları arasında gösterilemez demiş. Bakalım. Ankara hükümetinin İtilaf Devletleri tarafından resmen tanınması Londra Konferansı'dır. Doğru. Misak-ı Milli dünya kamuoyuna duyuruluyor arkadaşlar. Doğru. Konferans devam ederken Yunan ordusunun Bursa Eskişehir üzerine saldırı düzenlemesi yoktur arkadaşlar. Burada cevabımız ne olacak? C seçeneği olmuş olacak. Bakıldığı zaman konferans devam ederken arkadaşlar Yunan ordusunun Bursa Eskişehir üzerine saldırı düzenlemesi Londra Konferansı'nın bir sonucudur. Fakat kazanım olması için sonucun olumlu olması gerekir. Arkadaşlar bakın kazanım kelimesi ne yapacaktır? Ne yapacaktır? Olumlu olmak zorundadır. Arkadaşlar o yüzden burada cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Türk milletinin gerçek temsilcisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğunu anlaşılması, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin barış yanlısı tutumunun kamuoyuna duyurulması bunlar kazanımları arasındadır. Atatürk'ün cumhuriyetçilik anlayışının esaslarından hangilerine dayandığı savunulabilir demiş. Arkadaşlar Atatürk'ün cumhuriyetçilik anlayışı laik yönetim, ulusal egemenlik, akıl, bilim üçüne de dayanıyor.
Halifelik aşağıdaki olayların hangisinin sonucunda Osmanlı Devleti'ne geçmiştir diyor. Halifelik biliyorsunuz ki arkadaşlar Yavuz Sultan Selim döneminde Memlükler üzerine düzenlenen sefer sonucunda ve Memlüklerin yıkılmasının ardından halifelik makamı ne yapılıyor? Osmanlı Devleti'ne geçmiş oluyor. Biliyorsunuz ki Mısır Seferi düzenliyor Yavuz Sultan Selim. Mısır Seferi'nin sonuçları neydi? Arkadaşlar Osmanlı Devleti İslam dünyasına en etkin güç haline gelmiş oluyor. Suriye, Filistin, Kudüs, Mısır, Hicaz ne yapıyor? Osmanlı toprağına katılıyor. Venedik Cumhuriyeti biliyorsunuz ki Kıbrıs için Memlüklere vergi ödüyordu. Artık bu vergiyi kime ödemeye başlayacak? Osmanlı'ya ödemeye başlayacak. Kahire, Mekke'deki mukaddes emanetler, kutsal emanetler Topkapı Sarayı'na naklediliyor arkadaşlar. Hırkayı Şerif Dairesi'ne ve Baharat yolunda Osmanlı Devleti'nin eline geçmiş oluyor. Bir diğer sorumuza geldik. Avusturyalı heykeltıraş Henry Krippel tarafından yapılan 24 Kasım 1927'de Ankara'nın Ulus Meydanı'na açılışı yapılan ve milli mücadeleyi anlatan eser hangisidir? Ankaralılar bilir arkadaşlar ya da Ankara'ya gelenler vardır aranızda. Hangisidir bu? Zafer Abidesi arkadaşlar. Ulus Meydanı'nda bulunan Atatürk heykeli var. Buna Zafer Abidesi adı veriliyor. Biliyorsunuz ki. Bunun masrafları arkadaşlar, bu abidenin giderleri Yeni Gün Gazetesi, bakın bunu da unutmayın. MEB'e girmiş bilgi. Yeni Gün Gazetesi arkadaşlar. Ve Türk milleti tarafından karşılanıyor bunun neyi giderleri. Henry Krippel tarafından yapıldığını unutmayınız. Hangileri İngiltere ve Türkiye arasında yaşanan Musul sorunun Türk iç politikasına etkileri arasında gösterilebilir demiş. Bakalım. Ali Fethi Bey hükümetinin kurulması, Şeyh Said isyanının çıkması, Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması. Bakıldığı zaman Musul sorunu ile ilgili askeri harekata hazırlandığı sırada çıkan Şeyh Said isyanı Türkiye'yi zor durumda bırakıyor arkadaşlar. Türkiye'yi zor durumda bırakıyor. İsyan nedeniyle Türkiye Musul sorunu ile gerektiği kadar ilgilenemiyor. Türkiye misak-ı milli sınırları içinde olmasına rağmen bu isyan nedeniyle bölgeye askeri harekat yapamamış ve Ankara Antlaşması'yla Musul'u Irak'a bırakmıştır. Ali Fethi Bey hükümetinin kurulmasıyla Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması Musul sorunuyla alakası yok. Cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Osmanlı Devleti döneminde İstanbul'da Sadaret, Sahiliye ve Hariciye nezaretleri ile Şurayı Devlet dairelerinin bulunduğu yapıya verilen ad hangisidir? Hangisidir arkadaşlar? Baba Ali'dir. Baba Ali adı veriliyor. Enderun neydi? Sarayın iç bölümüydü. Devletin ihtiyaç duyduğu devlet adamları bu bölümde yetiştiriliyordu. Birun neydi? Arkadaşlar sarayın dış bölümüdür. Doğrudan padişaha bağlı Yeniçeri Ağası bu bölümde bulunuyor. Çinili Köşk neydi? Topkapı Sarayı'nın dış surlarının içinde yer alıyor arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılıyor. Darülfünun ise Osmanlı Devleti'nde bir üniversitedir.
Bir diğer sorumuza geldik. 18. yüzyıl başlarında Osmanlı ülkesindeki nadide el yazması eserlerin Avrupa'ya gönderilmesinin önüne geçerek bu eserler için 3. Ahmet adına kütüphane kuran devlet adamı hangisidir diye sormuş. Bu ismimiz kimdir arkadaşlar? Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'dır. Dönemin sadrazamı biliyorsunuz ki kendisi. Burada cevabımız ne oldu? A seçeneği olmuş oldu. Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda Nizamiye mahkemelerinin kurulması hangisinin göstergesidir demiş. Azınlıklara da yönetime katılma hakkı tanındığının, egemenlik anlayışında değişim yaşandığının, şer'i mahkemelerin kapatıldığının, hukuk anlayışında değişim yaşandığının, anayasalı yönetim anlayışını benimsendiğinin vermiş. 1869'da arkadaşlar Sultan Abdülaziz döneminde Müslümanların ve gayrimüslimlerin davalarına bakmak amacıyla Nizamiye mahkemeleri kuruluyor. Nizamiye mahkemelerinde ilk kez yeni bir uygulamaya gidiliyor. Başkan arkadaşlar kadı, üyeler ise Müslüman ve gayrimüslimlerden seçilmiş oluyor. Bu uygulama Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda hukuk anlayışında değişim yaşandığını ne yapar bize gösterir arkadaşlar. O yüzden cevabımız da D seçeneği olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Birinci Dünya Savaşı'nda isteklerini tam olarak gerçekleştiremeyen İtalya, savaştan sonra saldırgan ve yayılmacı politikalar izlemiştir. Bu süreçte İtalya devletlerin hangilerinden toprak almıştır diyor. Bakıldığı zaman Yugoslavya'dan aldı, Yunanistan'dan aldı ama Çekoslovakya'dan almadı arkadaşlar. Burada cevabımız ne olacak? 1 ve 2 olmuş olacak. Yugoslavya'dan biliyorsunuz ki Fiume'yi alıyor arkadaşlar. Serbest şehir Fiume. Yunanistan'dan ise Korfu adasını almıştır. Bir diğer sorumuza geldik. Her bir ulus sıfatı ile Sevr Antlaşması önünde boyun eğmeyen Türk milletinin tam bağımsızlık hakkını bütün dünyaya kabul ettirdiği uluslararası antlaşma hangisidir arkadaşlar? Lozan Barış Antlaşması'dır. Burada bakıldığı zaman Kurtuluş Savaşı sonunda imzaladığımız Lozan Barış Antlaşması arkadaşlar biliyorsunuz ki Türk milletinin tam bağımsızlık hakkını bütün dünyaya kabul ettirdiği antlaşmadır. Hangisi ikinci Meşrutiyet döneminde yapılan yeni düzenlemeler arasında yer almaz demiş. Basın üzerindeki sansür kaldırılıyor arkadaşlar. İstibdat döneminde biliyorsunuz ki sansür vardı. İkinci Meşrutiyet'te kaldırılıyor. Siyasi partiler kuruluyor. Hükümetin meclise karşı sorumlu olması. Önceden padişaha karşıydı, artık meclise karşı. Padişahın sürgün yetkisi kaldırılıyor arkadaşlar. Birinci Meşrutiyet'te sürgün yetkisi vardı. İkinci Meşrutiyet'te bu kaldırılıyor. Sadrazamın hükümet başkanı olması gibi bir durum söz konusu arkadaşlar değildir. Burada cevabımız ne olacaktır? E şıkkı olmuş olacaktır. Çünkü ikinci Meşrutiyet döneminden öncedir bu durum.
Amerika Başkanı Johnson, İnönü'ye yazdığı mektupta mevcut şartlar altında Türkiye'nin yapacağı bir müdahalede Amerika tarafından temin edilmiş olan askeri malzemenin kullanılmasına Amerika'nın olur vermeyeceğini size bütün samimiyetimle ifade etmek isterim demiştir. Amerika Başkanı bu sözleriyle hangisine yönelik söylüyor arkadaşlar bunu? Kıbrıs sorunu için. Kıbrıs sorunu için arkadaşlar. Amerika ne yapıyor? Marshall yardımlarını yapıyor bize. Arkadaşlar bu yardımlarda bu noktada kullanılmamasını istiyor Kıbrıs sorununda. Bir diğer sorumuza geldik. Büyük Selçukluların Türk İslam dünyasında yaptıkları katkılar arasında hangisi yoktur demiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar Nizamiye medreselerini açıyor. Doğru. Büyük Selçuklu döneminde Nizam-ı Mülk tarafından Anadolu'nun kapıları Türklere açılıyor Malazgirt Savaşı'yla. Şibüveyh oğullarına son veriliyor arkadaşlar Tuğrul Bey döneminde. Ülkeyi hanedan üyeleri arasında paylaştırma gibi bir durum söz konusu değil. Atabeylik kurumunda oluşturuyor Büyük Selçuklu Devleti arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? D seçeneği olmuş oldu. Lozan Barış Antlaşması ile Avrupalı devletler kapitülasyonların kaldırılmasını kabul etmişlerdir. Hangisi Lozan Antlaşması'ndan önce Türkiye Büyük Millet Meclisi ile imzaladığı antlaşma gereği kapitülasyonların kaldırılmasını kabul etmiştir? Hangi devlet bu? Sovyet Rusya arkadaşlar. Dikkat edin, bakın çok güzel sorudur. Moskova Antlaşması ile biliyorsunuz ki kapitülasyonların kaldırılmasını kabul ediyor Sovyet Rusya. Osmanlı Devleti'nde ekonomi alanında memleket sandıklarının, eğitim alanında da Galatasaray Sultanisi'nin kurulması aşağıdaki dönemlerin hangisinde gerçekleşmiştir diye sorulmuş. Arkadaşlar bu dönem Tanzimat dönemidir. Hangi padişah? Arkadaşlar özellikle memleket sandıkları biliyorsunuz ki 1867, Galatasaray Sultanisi 1868. Hangi padişah? Abdülaziz arkadaşlar. Abdülaziz döneminde. Galatasaray Sultanisi deyince aklımıza Fenerbahçe Başkanı gelecekti, eski başkan Aziz Yıldırım. Oradan hemen aklınıza gelebilir. Hangi dönemde oldu? Bir diğer sorumuza geldik. Mustafa Kemal 24 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin izleyeceği politikayı milletimizin kuvvetli, mesut ve istikrarlı yaşayabilmesi için devletin tamamen milli bir siyaset takip etmesi ve bu siyasetin iç teşkilatımıza uyması ve dayanması lazımdır şeklinde özetlemiştir. Hangisi bu politika doğrultusunda görülen gelişmelerden biri değildir demiş. 21 Anayasası'nın hazırlanması var. İstiklal Marşı'nın kabul edilmesi var. Moskova'da elçilik açılması var. Lozan Barış Antlaşması'nın imzalanması var. Ama temsil heyetinin kurulması bu noktada değildir arkadaşlar. Temsil heyeti biliyorsunuz ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından önce toplanan Erzurum Kongresi'nde oluşturuluyor. Son sorumuza geldik.
Arap-İsrail gerginliği ve İngiliz-Mısır Anlaşmazlığı Orta Doğu'da olumsuz bir hava oluşturunca NATO'ya yeni üye olan Türkiye olumsuzluklara karşı bazı adımlar atmıştır. Bu olumsuzluğu gidermek amacıyla Türkiye'nin girişimiyle Orta Doğu'da kurulan teşkilat hangisidir arkadaşlar? Bağdat Paktı'dır. Bağdat Paktı kuruluyor biliyorsunuz ki. Irak'ın pakttan ayrılması sonucu ne olacaktır? CENTO'ya dönüşecektir arkadaşlar. Bağdat Paktı Bağdat'ta, Irak ayrılıyor. Daha sonra CENTO'ya dönüşüyor. CENTO'nun merkezi neresidir? Ankara'dır. Arkadaşlar bunu da unutmayınız. Evet, bu sorumuzla birlikte denememizin sonuna geldik. Birbirinden güzel sorular gördük. Hepsi sınavda çıkabilecek tarzda sorulardır. Arkadaşlar umarım sizlere fayda sağlamıştır bu sorular. Bir sonraki videolarda deneme çözümlerine görüşmek dileğiyle. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.